Herkese selam, bir videoma da hoş geldiniz. Bugün daha birkaç ay önce başlamış olduğum bir video serisinin ikinci partıyla karşınızdayım. Fakat bu videolar birbirleriyle bağlantılı değil. Bir önceki videoyu izlemek zorunda değilsiniz. O da Aşık Olduğum Fantastik Kitaplardan bahsediyorum. Aşık Olduğum Fantastik Kitaplar Part 2. Part 1'i bu videonun altında bulabilirsiniz. Her videoda 5 kitap, 5 fantastik kitaptan bahsediyorum. Yeni bir fantastik kitap arıyorum. Fantastik kitap havamdayım ama nasıl bir fantastik kitap okumak istediğimi çözemiyorum gibi bir düşünceye düşerseniz ya da genel olarak yeni fantastik kitaplar keşfetmek isterseniz bu Aşık Olduğum Fantastik Kitaplar video serisi sizin işinize yarayacağını düşündüğüm bir seri olacak. Her videoda aşık olduğum 5 fantastik kitaptan bahsediyorum ve videoların özeti bu. Birbirlerinden bağlantısızlar anlayacağınız üzere. Eğer bundan önce konuştuğum 5 fantastik kitabı görmek isterseniz bu videonun altındaki linkten birinci videoya ulaşabilirsiniz. O zaman daha da uzatmadan başlayacağım. Olabildiğince farklı çeşitlerde kitaplar önermeye çalışıyorum. Fakat genel olarak kendi sevdiğim kitaplar olduğu için yine az çok benim tarzımın yansımaları oluyor. İlk olarak okuduğum daha eski bir seriden bahsetmek istiyorum ve yakın bir zamanda bu yazardan çıkmış başka bir fantastik seriyi de okumak istiyorum. Herkes ikisine de bayılıyor. Ve ilk serisine de aşık olduğum için ikinci seriyi de okumam lazım. Bildiğim kadarıyla bu seriler birbirleriyle bağlantılı değiller. Bahsettiğim seri de Duman ve Kemiğin Kızı serisi. Yazarımız Laini Taylor. Bayağı eski bir seri, kapaklardan zaten anlarsınız. Hani böyle tam 2016-2017 yıllarında çıkan fantastik kitap kapakları yani bunlar. İlk kitabımızın adı Duman ve Kemiğin Kızı. İkinci kitabın adı Kan ve Yıldız Işığı Günleri. Ve son kitapta Tanrı ve Canavarların Düşleri. Bu son kitap bayağı kalın bir kitap fakat yine de o kadar sürükleyiciydi ki bütün seriyi çok kısa bir zamanda okuduğumu hatırlıyorum. Hatta ikinci kitabı 2 günde mi okumuştum ki o zaman sanırsam üniversite sınavına ya girecektim ya girmiştim. Yani bayağı zaman önce. <laughs> 3-4 yıl önce. Ve bu seriyi o zaman okumuştum. Elimden bırakamadığımı hatırlıyorum ve böyle hani aşık olmuştum seriye. Kesinlikle böyle melekli, şeytanlı ve genel olarak farklı fantastik kitaplar arayan insanlarsanız bu seriyi kaçırmamanız lazım. Çok kendine has bir atmosferi var. Karakterlerin hepsi çok kendine has. Ana konumuz da şu. İlk olarak kitabımız şöyle bir alıntıyla, şöyle bir cümleyle başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Bir melekle şeytan birbirlerine aşık olmuş ve hikayenin sonu hiç de iyi bitmemiş. Yani bu seri bu cümleyle başlıyor. Şimdi şöyle bu cümleyi bir sürü konuda derleyebilirsiniz. Yani bir sürü anlam çıkartabilirsiniz bu cümleden, bu kitapla alakalı. Fakat hangisi doğru, hangisi aslında tam olarak bu seriye, bu cümleyi uyma nedeni bunu size söyleyemem. Çünkü bu kitaba başladığınızda kitabın ana karakteri Caro. Ve Caro kendini bildi bileli bir nevi ikili bir hayat yaşayan biri. İlk olarak kendi evine sahip, hiçbir ailesi yok, sadece en yakın arkadaşı var ve Prag'da bir sanat okuluna gidiyor. Hani normal işte dışarıdaki hayatı bu. Fakat aynı zamanda aslında ailesi olarak bildiği bir aile var.
Ve onlar bu dünyadan olmayan yaratıklar. Bir nevi şeytanlar, yani bu serinin anlatımına göre şeytan yaratıklardan oluşan bir ailesi var ve onların ayak işlerini yapıyor. Yani şöyle, babası olarak gördüğü ve hayatı boyunca onu büyüten kişi Brimstone adında bir dilek taciri. Bu yaratık, bu adam, Karo'yu büyüten kişi, aynı zamanda da Karo'nun bütün işte hayatını kurmasını sağlayan kişi. Brimstone, Karo'ya hep böyle belirli görevler veriyor. İşte git şunu yap, git bunu al, ne bileyim diş toplatıyor mesela, en çok şeylerden biri bu. Karo'ya çok fazla diş toplatıyorlar. Ve bu adam belli dilekleri gerçekleştirebiliyor. Karo da bunun için çalışıyor çünkü hani tek bildiği ailesi bu. Fakat bunun dışında hayatıyla ilgili hiçbir şey bilmiyor. Hani gerçek ailesi kimde, bu ailesi olarak gördüğü kişiler onu neden bakıyor, onu nereden bulmuşlar, hiçbir şey bilmiyor ve şöyle söyleyeyim, bu ailesi olarak gördüğü kişiler Brimstone ve Issa gerçekte aslında neler yapıyor hiçbir şey bilmiyor. Ve biz de bilmiyoruz doğal olarak ana karakterimiz Karo ile birlikte. Ve bu kitap boyunca hiçbir şey bilmeyerek devam ediyoruz diyebilirim. Esas gerçekleri bu kitabın sonunda, bu kitap biterken öğreniyoruz ve hani o ana kadar okuduğumuz her şeyin aslında ne anlam ifade ettiğini çok daha net bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Ağzım açık kalmıştı bu kitabı bitirdiğimde. Gerçekten ağzım açık kalmıştı. Bu ikinci kitapta zaten hayatımda okuduğum en sürükleyici, en aksiyonlu, en keyifli kitaplardan biriydi. Bu da zaten çok ayrı bir maceraydı. Tek olumsuz diyebileceğim şey bu seriyle ilgili, bence serinin sonu daha farklı bitebilirdi. Yani serinin sonu tam olarak istediğim şekilde bitmedi. Biraz aceleye gelmiş gibiydi. Biraz bilmiyorum, beklentimden farklıydı ve daha sevmediğim yönde bir farklılıktı bu. Bu yüzden sonunu daha iyi olabilirdi. Bu kitaba sanırım 4,5 vermiştim. Yani serinin diğer bütün kitaplarına 5 vermiştim diye hatırlıyorum. Bu kitapta biraz puan kırmak zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi sonu istediğim gibi değildi. Bu yüzden sonu harika ötesi diyemeyeceğim size. Ama onun dışında bu seriyle ilgili her şey harika ötesi. Her şey harika ötesi. Yani Kimera deniyor bu yaratıklara. Bunlar hani böyle şeytan anlamına gelen bir türler ve hani esas onlara Kimera deniyor. Ve bu kitap genel olarak Kimeralarla meleklerin arasındaki savaşla alakalı bir kitap. Karo'yu dediğim gibi Kimeralar büyütüyor. Gerçekten çok ayrı bir seri. Mutlaka ve mutlaka bakmanızı öneririm. Yani böyle bir seri çok karşınıza çıkmaz. Yani her ne kadar eski bir seri olsa da hala çok popüler olması gerektiğini düşündüğüm bir seri. Dediğim gibi bu yazardan çıkmış diğer seriyi de yakın bir zamanda okumak istiyorum yani. Bu seriye olan hayranlığımdan ötürü diğer seriye de hayran kalacağıma %100 eminim. Yaratılan evren, olaylar, karakterler, her şey çok iyiydi. Çok yaratıcıydı. Daha önce okuduğum hiçbir şeye benzemeyen bir seri. Bu yüzden de sonsuza kadar <laughs> önereceğim bir seri. Sizin de ilginizi çekerse melekler, şeytanlar, ana karakterimiz neden bu kimeralar tarafından büyütülmüş? Aslında hani gerçek ailesi kim, nasıl bir bağlantısı var bu kimeralara, bu meleklere? Bunların hepsinin verdiği o heyecan, gizem ve sonra öğrendiğinizde yaşadığınız şaşkınlıklar, sonrasında gelişen aksiyonlu olaylar, Her şey harika. Bu videoda ilk önereceğim seri Duman ve Kemiğin Kızı serisi. Şimdi de biraz seri olmayan fantastik bir kitap hakkında konuşmak istiyorum. O da Dikenlerin Büyüsü. Bu kitap atmosferi ve genel olarak içine girdiğinizde içinde böyle bulunduğunuz o dünyanın verdiği hissiyat, karakterlere olan sevgim ve genel olarak okurken çok büyük keyif almam nedeniyle en çok önerdiğim seri olmayan fantastik kitaplardan biri. Fakat şunu da söylemem lazım. Bu kitap böyle aşırı aksiyonlu bir kitap değil. Daha çok hani böyle sürükleniyormuşsunuz gibi, böyle bir akışta ilerliyormuşsunuz gibi bir kitap. Hani böyle durmadan yükselen aksiyon ve patlamalar falan yok olay bakımından. Bu kitabı okurken hissettiğim şey tam olarak aşırı keyif aldığım bir sürüklenme gibiydi. Yani en başından sonuna öyle sürüklendiğimi hissettim. Karakterlerine deli aşığım bu kitabın. Ve daha da çok yani o evren, atmosfer, her şey o kadar keyifliydi ki bu kitapla ilgili. Konumuz da şu, ana karakterimiz Elizabeth bir kütüphaneci çırağı. Ve bu dünyada kütüphaneciler çok önemliler çünkü büyücülerin yapmış olduğu bu lanetli ve sihirli güçlere sahip insanlara zarar verebilecek kitapları saklıyorlar ve kitap halinde kalmalarını sağlıyorlar. Çünkü bu büyücülerin yaptığı kitaplar eğer hasar alırsa, zarar görürse çok tehlikeli yaratıklara dönüşüyorlar. Hem içlerindeki bilgiler kayboluyor hem de genel olarak insanlara zarar verebilecek, durdurulması çok güç yaratıklara dönüşüyorlar. Bu yüzden kütüphanecilerin görevi çok önemli. Ana karakterimiz de çocukken, daha bebekken bu kütüphanenin önüne bırakılmış ve bu kütüphanenin başındaki kişi tarafından evlatlık edinmiş gibi bir şey. Ama daha çok kütüphane çırağı olmak için eğitilmiş. Yani evlatlık edinmekle çıraklık hayatı boyunca devam eden bir çıraklık arası bir durumda Elizabeth karakterimiz. Ve bir gün bir büyücüyle tanışıyor. Ve ondan sonra olan olayları okuyoruz diye özetlemek istiyorum. Öyle bir evren hayal edin ki kitaplar ve genel olarak işte büyücüler, kitapların dönüştüğü yaratıklar, yani özetle kısaca kitaplar ana konuda. Çok keyifli. Yani genel olarak böyle sihirli kitaplar okumayı seviyorsanız, bu cadılar, büyücüler tarzı kitapları okumayı seviyorsanız, fakat bütün bu büyüler, bütün bu sihirler kitaplarla alakalı olsun, kitapların etrafına dönsün istiyorsanız bu kitabı çok seversiniz. Bir de bu kitapta benim çok sevdiğim şeylerden biri, ana karakterimiz çok uzun boylu ve sanırsam yanlış bilmiyorsam erkek karakterle tam olarak aynı boydalar ve böyle kafamda yan yana o kadar tatlılar ki. <laughs> Elizabeth'e bayılıyorum. Gerçekten okurken en keyif aldığım kadın karakterlerden biriydi Elizabeth. Aynı zamanda erkek karakterimizi de çok sevmiştim. Bir de erkek karakterimiz Nathaniel. Evet, Nathaniel Thorne, büyücü kendisi. Bir tane kedisi var. Aslında bir kedi değil. O bir iblis, bir şeytan. Kendine ait, kendine bağlı bir şeytanı var. Adı da Silas. Ve ben bu Silas karakterini o kadar çok seviyorum ki. Ana karakterlerden daha çok seviyorum. Benim için Silas Bu kitabın ana yıldızıydı. Yani Silas olmasaydı büyük ihtimalle yine çok keyif alırdım. Ama bu kadar aşık olduğum bir kitap olmaz. Bu biraz da kişisel bir nedenden ötürü. Çünkü çok sevdiğim bir anime var benim. Kuroshitsuji ya da İngilizce adıyla Black Butler. Türkçe adıyla da Karakaya. Bu animede Sebastian adında bir şeytan var. Buradaki Silas aşırı benziyor. Ve ben o animedeki o karakteri çok sevdiğim için bu kitaptaki Silas karakterini de istemsiz bir şekilde aşırı aşırı sevdim. Yani çok üst seviye sevdim. Bu yüzden bu kitabı her ne kadar bu kitaptan herkes keyif alarak okuyacak olsa da benim için çok ayrı bir yere sahip. Bu okurken yaşadığım keyfi, mutluluğu, o hisleri size anlatamam. Benim için çok ayrı bir kitap. Ama yani o animeyi izlememiş insanların da çok seveceği bir kitap. Zaten önerdiğim ve okuyup çok seven bir sürü insanla da konuştum yani. Gerçekten güzel bir fantastik kitap. Özellikle seri olmadığı için keyif alarak okuyabilirsiniz. Seri olmasa da yazar daha yeni ince bir kitap çıkardı. Yine bu karakterlerle alakalı. O daha Türkçe'ye çevrilmedi. Yani bu kitaptaki olay bu kitapta bitiyor. Fakat yazar sanırım karakterleri çok sevdiği için ya da hayranlar bu kitabı çok sevdiği için emin değilim. İnce böyle ana karakterlerin yaşadıkları malikanede geçen bir olay gibi bir kitap çıkarmış. Yani ara kitap gibi, novella gibi bir kitap sanırsam. Ama henüz Türkçe'ye çevrilmedi. Bu yüzden bilmiyorum. Benim için bu kitap yani seri olmayan bir fantastik kitap. Size de bu yüzden bu şekilde önereceğim. Tabii ki de Türkçe çevrilirse o novellayı, o ara kitabı da mutlaka okuruz. Yani bu karakterlere aşığım çünkü. Harika ötesi bir kitaptı. Yani öneririm. Çok çok öneririm. <laughs> Devam ediyorum. Şimdi bir tane genç Türk yazardan bir seri önermek istiyorum. Fakat ne yazık ki tamamlanmamış. Henüz bitmemiş bir seri. Üçüncü kitabı, dördüncü kitabı ne zaman çıkar bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla 4 kitaplık bir seri olacak. Umarım yakın bir zamanda çıkar çünkü benim genç Türk yazarlardan çıkmış en sevdiğim seri ve çok güzel bir fantastik seri. O da Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisi. İlk kitabımızın adı Lordlar ve Varisler. İkinci kitabımız da Krallar ve Soytarılar. Bu ikisi benim bu seride en sevdiğim iki karakter. Bu yüzden kapakları da bu ikisini koydum. Bu Deren, bu da Nova. Nova zaten bu serinin bu kadar mükemmel olmasının en büyük nedeni. Birazdan bahsedeceğim. Bu kitap benim hayatımda sahip olduğum çok az imzalı kitaplardan biri. Şimdi şöyle, bu seri aslında o kadar iyi başlamıyor bence. Yani ben ilk 40 sayfasında bu serinin sevmeyeceğimi düşünmüştüm ve çok büyük bir acı çekmiştim çünkü çok heyecanlı olduğum bir seriydi. İlk bu kitabın, bu birinci kitap. Bu kitabın ilk bir 40 sayfasını okuyorum ve diyorum ki eyvah sevmedim. Kesinlikle keyif almadım ve nasıl okuyacağım, nasıl devam edeceğim, çok büyük bir hayal kırıklığı, işte genç Türk yazarlardan kitap sevmediğimi bilmeliydim falan gibisinden modlara girdim. Bayağı triplere girdim yani. Sonrasında bir olaylar başladı, bir olaylar başladı. Ben bir aşık oldum.
Gerçekten en sevdiğim kitaplardan, en sevdiğim serilerden biri haline geldi. Hani Cam Şato, Zalim Prens, Caraval, Percy Jackson ki bu seriler benim en aşık olduğum seriler, en göz bebeklerim. Bu da onların arasına girdi. Hem de hiç beklememiştim. Yani bu yüzden ilk 40 sayfadan aşık olacağınızın <laughs> sözünü veremiyorum ama 40 sayfa çok küçük bir geçiş aşaması. Yani bir seriye başlarken ilk 40 sayfa genellikle zaten hemen seveceğiniz bir kısım değildir. Bazı kitaplar hariç, bazı kitaplarda ilk sayfadan aşık olursunuz. Bu kitap öyle değildi ama sonrasında çok büyük aşık oldum. Evren çok renkli, yani ilk bizim dünyamıza başlıyor ama sonra geçtikleri o fantastik evren işte elementer bir sihir sistemine sahip, farklı krallıklar var, işte hava krallığı, toprak krallığı, ateş krallığı ve hani çok renkli, çok atmosferik, çok keyifli bir seri. Üstüne üstlük ana karakterimiz Nova. Bu karakter. İkinci kitaptaki, yani benim kapağımdaki karakter. Hayatınızda okuyabileceğiniz en deli dolu, en çılgın, en istediği her şeyi yapan, hiç kimsenin onu durdurmasına izin vermeyen karakterlerden biri. Ve ben böyle karakterlere aşığım. Genellikle fantastik kitaplardaki karakterlerin, özellikle kadın karakterlerin bazı limitleri olabiliyor. Hani bazen yapma denilen bir şeyi mantıklı buldukları için yapmayabiliyorlar. Ne bileyim, rastgele hareketlerde, riskli hareketlerde bulunmuyorlar. Nova öyle değil. <laughs> Nova çok farklı. Her türlü belaya mutlaka bulaşır. Mutlaka bulaşır. Hangi kitaptaydı şu an çok hatırlamıyorum. Bir kitapta resmen, hatta ikisinde toplam bile diyebiliriz, Nova'nın başına gelmeyen hiçbir şey kalmıyor. Gerçekten hani bir karakterin, bir insanın başına gelebilecek her şeyi düşünün. O her şey oluyor. Sanırım bir tek araba çarpmıyor. Çünkü fantastik bir yerde geçiyor ve normal insan arabaları yok. Sanırım bir tek ana karakterimize araba çarpmıyor. <laughs> Onun dışında aklınıza gelebilecek her şey bu karakterin başına geliyor. Çünkü asla yerinde durmuyor. Durmadan bela arıyor bildiğin. Yani bildiğin bela arıyor. İnsanları çıldırtıyor. İnatla kendi bildiğini okuyor. Çok deli, çok manyak, çok eğlenceli bir karakter. Ve benim hani kalbim çaldı bu yüzden. Okuması bu kadar keyifli bir karakter olduğu için her sayfasından çok keyif alarak okudum. Ana karakter Nova olmasaydı bu kadar çok sevmezdim bu kitabı büyük ihtimal ama Nova çok çok efsane bir karakterdi. Ve bunun dışında hani evrenin bu kadar renkli olması, ne bileyim Darren karakterini çok seviyor olmam. Bir sürü karakter var, işte bütün bu elementlerin haneleri var ve hani bunların başında bir tane lord, bir tane de varis oluyor her elementin. Ve genel olarak hani bu lordlar ve <laughs> varislerin hayatını okuyoruz diyebilirim bu seride ama çok aşık olduğum bir seri. Hani herkese göre mi emin değilim ama tarzınız, yani kitap okuma tarzınız bana benziyorsa, bu zamana kadar az çok görmüşsünüzdür. Bana benziyorsa bu seriyi mutlaka seversiniz. Yani benim okuduğum çok ayrı bir seriden. Dedim, ilginizi çektiyse bu karakter, Nova ilginizi çektiyse bu seriyi seversiniz. Ve üstüne üstlük o renkli fantastik evren, elementer sihir güçleri, yaşanan olaylar, karakterlerin birbirleriyle olan savaşı falan.
Her şey harika. Bu seriyle ilgili olumsuz, ilk 40 sayfa <laughs> hariç olumsuz diyebileceğim hiçbir şey yok. Devam ediyorum o zaman ben fantastik kitaplarla. Şimdi bir orta yaş diyorum ya. Hep orta yaş diyorum. Middle grade, yani ortaokula giden çocuklara yazılmış serilerden bir tanesini önereceğim ama bence her yaştaki insanın deli keyif alarak okuyabileceği bir seri. O da İyilik ve Kötülük Okulu serisi. Bu benim en sevdiğim middle grade etiketi <laughs> altındaki serilerden biri. Zaten bir Percy Jackson serisi, bir İyilik ve Kötülük Okulu serisi, bir de Öte Diyar serisi. Öte Diyar ve Kış Kenti olması lazım. Yani belli 3 tane mi ne fantastik böyle middle grade diye geçen serim var benim. Ve üçüne de çok aşığım. Bu üç seriye gerçekten herkesin deli aşık olabileceği bir seri. Ona inanıyorum. Bugün konuşacağım da İyilik ve Kötülük Okulu. Kanalımda sadece bu seriye ait bir video mevcut. O zaman daha sadece bu serinin ilk 3 kitabını okumuştum. Bir de bu serinin bir filmi çıktı Netflix'te. Onun hakkında konuşuyorum o videoda. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şu an bu serinin bütün kitaplarını okudum. Ama yine de o video size gayet yardımcı olacaktır. Çünkü zaten Türkiye'de sadece ilk 3 kitap çevrildi. Yani benim bu 4, 5, 6'yı okumuş olmam sizin için bir anlam ifade etmeyebilir. Çünkü Türkiye'de çevrilmedi bu kitaplar. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Zaten şöyle bir seri, ilk 3 kitap bir seri. Bu 4. 5. 6. kitap başka bir seri. Yani aynı karakterler, tamamen aynı karakterler ve 3. kitaptan bir yıl sonrasını anlatıyor. Ama başka bir olay başlıyor. Yani okuduğumuz olaylar tamamen başka bir olay. İlk 3 kitapla hiçbir alakası yok. Yani bu yüzden bir şeyler eksik kalmış hissetmeden Türkiye'de çıkan kitaplarını okuyup bırakabilirsiniz. Bu 4. kitapta Quest for Glory kitabında yepyeni bir olay başlıyor bizim karakterlerimizde ama ben bu kitaplara çok aşığım. Yani bu 4. 5. 6. kitabı eğer İngilizce PDF okuyabilecekseniz ya da İngilizce satın alıp okuyabilecekseniz mutlaka okumanızı öneririm. Bu serinin her kitabına bütün kalbimle aşığım. En efsane fantastik serilerden biri ve yani doğal olarak bu 4, 5, 6'yı da çok seviyorum ama hani biz Türkiye'de çıkan kitaplarına bakacak olursak Türkiye'de olan kitapları bunlar. İlk kitabımız İyilik ve Kötülük Okulu, ikinci kitabımız İyilik ve Kötülük Okulu Prenssiz Bir Dünya. Bu üçüncü kitabı ne diye çevirmişlerdi hatırlamıyorum. <laughs> Üçüncü kitabımız da bu. Zaten kapakları aynı, yani kapaklarından tanıyabilirsiniz Türkçelerinde. Ben bütün seriyi İngilizce okudum çünkü bu seriyi başlamak istediğim sıralarda Türkçe baskıları tükenmişti ve hiçbir yerde bulamamıştım. Ve deli okumak istediğim bir seri. Çünkü ilk kitaptan bir 100 sayfamı ne okumuştum ve hani devam etmek istiyordum. Çok hoşuma gitmişti. Deliler gibi arıyordum kitapları, hiçbir yerde bulamıyordum. En sonunda işte İngilizce bir şekilde bütün set halinde 6 kitabını birden aldım. Hayatımda yaptığım en doğru kararlardan biriydi. Bu 6 kitabı okuduğumdan daha mutlu olamazdım. Olabilecek, yani gerçekten bu hayatta verdiğim en güzel kararlardan biriydi. İyi ki de 6 kitabı almayı seçmişim. İyi ki de bu seriyi okumayı seçmişim. O kadar seviyorum ki. Birazcık konusundan bahsedeyim serimizin. Bir kasaba var.
Bu kasabada her 4 yılda bir iki tane çocuk kayboluyor. Ve bazen bu çocuklar hikayelerde ortaya çıkıyorlar. Tabii ki de şöyle, yetişkinler bu olaya inanmıyor. Çünkü hani bunu şey diye düşünüyorlar. Çocuklar merak ettiği için ormana kaçıyor. Çünkü bir ormanla çevrili bir kasaba burası. Çocuklar merak ettikleri için ormana kaçıyor, ormanda kayboluyorlar ya da bir hayvan tarafından yeniliyorlar ve bu yüzden de hani bu çocuklar kayboluyor diye düşünüyorlar ve gerçekten hani bir masalın içinde çekileceklerini ya da hani ortada fantastik bir olayın döndüğüne inanmıyorlar. Fakat yine de hani aralarında bir masal, bir ne denir, kasaba hikayesi gibi, yani bu kasabanın en popüler hikayesi gibi bir şey bu. Çünkü bu çocukların var olduğu, bazen karşılarına çıktıkları hikaye kitapları kitapçının önünde rastgele bir şekilde her yıl beliriyor ve bu hikaye kitapları İyilik ve Kötülük Okulu baskısıyla damgalanmış bir şekilde. Bu yüzden de işte çocuklar 4 yılda bir İyilik ve Kötülük Okulu'nun müdürünün geldiğini ve bir çocuk İyilik Okulu için, bir çocuğu da Kötülük Okulu için kaçırdığına inanıyorlar. Ana karakterlerimiz Sophie ve Agatha. Sophie kendisi bu kasaba için fazla mükemmel olduğuna, fazla iyi olduğuna inanıyor ve hani diyor ki ben İyilik ve Kötülük Okulu'ndaki müdür tarafından kesinlikle seçileceğim. Hani çünkü ben bu kasaba için fazla iyiyim. Hani olabilecek en iyi insanım. Bir masalda prenses olmamak için hani hiçbir eksikliğim yok gibisinden düşünen bir karakter ve bütün hayatını iyi görünmeye, iyi olmaya adamış bir karakter. Kendisi çok güzel biri zaten. Sophie'nin en yakın arkadaşı ise durum tam tersi. Agatha bir mezarlıkta cadı olarak inanıldığı annesiyle birlikte yaşıyor. Kimsenin sevmediği, çirkin olarak nitelendirdiği tüysüz bir kedisi var. Ve herkes diyor ki hani kesin Sophie ile Agatha kaçırılacak. Çünkü Sophie çok iyi, çok güzel ve Agatha da cadı, yani sırf annesinden dolayı cadı olarak tanınan biri zaten. Böyle çok büyük, yani bu kitabın tanımlamasıyla böcek gibi gözleri var. Bembeyaz bir teni ve simsiyah saçları var ve genel olarak insanları biraz rahatsız ediyor yani bakışlarıyla, davranışlarıyla. Bu arada Sophie ile Agatha gerçekten çok yakın arkadaşlar ve Sophie ne kadar çok gitmek istiyorsa Agatha da o kadar gitmek istemiyor ve en yakın arkadaşının gitmesinden de deli gibi korkuyor. Çünkü hani başka kasabada onu seven annesi, kedisi ve Sophie dışında hiç kimse yok. Ve işte zaman geliyor, Sophie istediği gibi kaçırılıyor. Fakat Agatha onu bırakmıyor. İkisi birlikte kaçırılıyor. Fakat her şey tam Sophie'nin istediği gibi giderken bir anda Sophie'yi kötülük okuluna, Agatha'yı da iyilik okuluna bırakıyor. Ve ondan sonra olan olayları okuyoruz. Bu karakterlerin bu masal evrene girmesini, işte bu masallarda yer almak için aldıkları dersleri okuyoruz ve gerçekten çok güzel bir okul sistemi okuyoruz. Yani özellikle ilk kitapta hani aldıkları dersleri okuyorsunuz, ne bileyim teneffüslerini, sınavlarını, her şeyini, okul sisteminin her şeyini görüyorsunuz. O kadar hoşuma gitmiş ki gerçekten kendim bambaşka bir okula kayıt olmuşum ve bu okulda hani bir yıl geçirmişim gibi hissetmiştim. Tabii ki de sonrasında her şey olabilecek en kötü şekilde yol aldığı için <laughs> devam kitaplarını okurken okul sistemini o kadar çok görmüyorsunuz. Ama çok efsane bir seri. Gerçekten o kadar güzel bir seri ki, o kadar keyif almıştım ki. Yani özellikle böyle farklı bir okul ortamı görmek istiyorsanız, masal kahramanlarıyla alakalı kitaplar okumak istiyorsanız bu seriye aşık olacaksınız. Ve okuyabilirseniz dediğim gibi devam serisini de okumanızı öneririm. Bu hikaye bu üç kitapta bitiyor ama. Yani okumak zorunda değilsiniz. Bu hikaye burada bitiyor. Dediğim gibi dördüncü kitapta tamamen bambaşka yeni bir hikaye başlıyor. Yine ana karakterlerin Sophie, Agatha ve bu seride karşılaştığımız karakterlerin olduğu yeni bir bambaşka bir hikaye başlıyor. Çünkü Sophie ile Agatha'nın hikayesi asla bitmiyor resmen. Ve çok fazla yerini post dediğim bir seri. Hani size bir sürü alıntı okuyabilirim ama alıntı okumaya başlarsam 10 saat burada kalırız. Karakterlerin geçirdikleri gelişim ve genel olarak oldukları kişi, her şey çok güzel bu seride. Mutlaka sonsuz önerdiğim serilerden biri. Bahsedeceğim son seriye de geldik. Bu videoda konuşacağımız son fantastik seri de Yıldızlara Sarılı Kraliçe ile Dilekler Tacı serisi. Bu iki kitaplık bir seri fakat iki kitap birbirinden farklı hikayeleri anlatıyor. Tek bağlantıları aynı evrende geçmeleri ve bu kitaptaki karakterin kız kardeşi olması. Yani iki karakter kardeş ama bütün hayatları boyunca ne yazık ki birlikte büyüyemiyorlar. Yani <laughs> ne yazık ki yani öyle çok bütün hayatları boyunca yan yana büyümüş iki kardeşin hikayesinden daha çok çocukları birlikte geçmiş iki kardeşin hikayesi diyebilirim. Ama diğer kardeşi kitaplarda çok görmüyorsunuz. Esas o karakterin hikayesini anlatıyor ve ikisi birbirinden çok farklı. İlk kitabı genellikle okuyan çok kişi sevmiyor. Bunun altını çizmem lazım. Ben bu seriye aşığım. Hastasıyım. İlk kitaba da ikinci kitaba da gerçekten çok aşığım ama okuyan <laughs> çoğu kişinin bu ilk kitabı o kadar çok sevmediğini size söylemem lazım. Bunun nedeni de bence değil ama hani diğer insanların sunduğu yorumlamalarını size söylüyorum ki hani siz de ne beklediğinizi bilin. Diğer insanların <laughs> dediklerine göre bu kitabı sevmemelerini, o kadar sevmemelerinin nedeni de betimlemenin çok az ya da yetersiz olması. Betimlemenin çok yetersiz olduğunu düşünüyorlar bu kitapta. Ben hiç öyle düşünmedim. Ben tam tersi bu seriyi okurken böyle bambaşka bir evrene girdiğimi hissettiğim için bu kadar çok seviyorum. Çok farklı yani. Zaten farklı bir kültürden esinlenilmiş bir seri. Daha böyle Hindistan'da değil de o taraflar. <laughs> Tam olarak hangi kültürden esinlenildiğini bilmiyorum. Okurken biliyordum ama şu an unuttum. Hani daha böyle Hindistan taraflarındaki kültürlerden esinlenilmiş bir seri. Çok güzel bir seri. İlk kitabımızın konusu şu şekilde. Hani ikinci kitabı size çok fazla anlatamam ama ilk bir de sırayla okumanız gerekiyor. Çünkü ilk bu kitaptaki olaylar oluyor. Yani aslında o kadar da zorunda değilsiniz ama evreni tanımak açısından bence daha önemli yani sırayla okumanız. Şöyle bu kitapta ana karakterimizin adı Maya ve Maya Raja'nın kızı. Raja da o ülkenin padişahı demek. Yani kralı, padişahı. Onlar Raja diyor.
Raja'nın kızı fakat şöyle, herkes Maya'dan nefret ediyor. Çünkü Maya doğduğunda yıldız haritasına bakıyorlar ve yıldız haritasında işte ölümle evli tarzı böyle olumsuz şeyler görüyorlar. Bu yüzden de Maya'nın lanetli olduğuna inanıyorlar ve ne zaman sarayda kötü bir şey olsa, ne zaman birinin başına kötü bir şey gelse bundan Maya'nın sorumlu olduğuna inanıyorlar. Böyle batıl inançlı gibi bu kızımızı hani bildiğin kötülüğün nedeni haline getiriyorlar. Ve bu yüzden de Maya sadece işte kız kardeşi ve genel olarak etrafındaki bir iki insanla birlikte büyümüş bir karakterimiz, bir prenses ama yani prensesini de çok da görmüyormuş yani prensesliğin o getirdiği şeyleri. Babası Maya'yı biriyle evlendirmek istiyor. Fakat bu evlendirmek istediği kişi aslında yani onları öldürmek istiyorlar. Ve Maya bütün bu durumu istemiyor yani. Genel olarak biz bu karakterin hayatını okuyoruz demek istiyorum. Çok fazla bu kitapta olan olayları size anlatmak istemiyorum. Zaten çok uzun bir kitap değil. Kısa bir kitap. Ama yeterli bir kitap. Yani kısa hissettiren bir kitap değil. Tam 330 sayfa olan bir kitap. Bu yüzden hani konusundan daha fazla bahsetmeyeceğim. Okuyup görmenizi tercih ederim. Ben hani çok keyif alarak okumuştum. Çünkü hani o bilmediğim kısımları da, size anlatmadığım kısımları da çok keyif alarak okumuştum. 330 sayfa bir kitap, çok kolay okunan bir kitap ve çok eğlenceli bir kitap. Hani o fantastik evreni, ben bu yüzden bu kitabı çok seviyorum. Bu ikinci kitap bir tık daha kalın ve bu kitabı sevmeyen hiç kimseyi görmedim. Yani o kadar keyifli ki bu kitap. Bu kitabı %100 seversiniz. Yani bu kitabı sevmemeniz imkansız. Dediğim gibi bu kitapta çok fazla kişinin sevmediğini gördüğüm için öyle bir şeyde bulunamıyorum ama bu kitabı sevmeyenler bile bu kitabı çok sevdi. Bunda da ana karakterimiz Gauri, dediğim gibi Maya'nın kız kardeşi. Anneleri farklı ama yani aynı raca, aynı ülke başındaki kişi babaları. Gauri böyle savaşçı bir prenses. Hani bildiğin askerlerle birlikte savaşan, böyle her türlü savaşa en önde giren bir prenses. Ve onun düşman krallığının prensiyle birlikte girdiği sihirli bir macerayı, bir yarışmayı okuyorsunuz diyebilirim ya da bir durumu. Çok güzel. Gerçekten o kadar keyifliydik yani. Bunda karakterlere aşık olacağınız eminim. Bu kitaptaki ana karakterler efsane bir şey. Özellikle dediğim gibi Gauri ve Vikram. Hani bu düşmandan aşka olayı ama çok uzun süren bir düşmandan aşka değil. Yani öyle upuzun bir düşmandan aşka beklemeyin. Zaten kitap tek kitap yani seri değil. O kadar uzun süremez düşmanlıkları. Ama Gauri'nin böyle savaşçı olan olması, Vikram'ın ise daha geride duran, kız karakterimizin arkasına saklanıp daha mantıklı şeyler düşünen, daha zihin takımı olan taraf olması benim çok hoşuma gitmişti. Evreni, her şey, yaşanan olaylar, her şey efsaneydi. Bunun da aynı şekilde o evreni çok hoşuma gitmişti. Yani karakterleri de yine sevmiştim. İçindeki aşk da güzeldi ama evren beni çok içine çekti bu iki kitapta da. Ve siz de bu yüzden böyle farklı kültürlerden esinlenilmiş farklı fantastik evrenler okumak istiyorsanız bu seriye bayılırsınız. Genel olarak bu Videoda gösterdiğim kitapların çoğunun çok kendine has bir atmosferi var ve hani farklı fantastikler okumayı seviyorsanız seveceğinizi düşündüğüm kitaplar. Çok kendilerine has hissettiren kitaplar. Aralarında okuduklarınız varsa bu kitaplar hakkında ne düşünüyorsunuz mutlaka ve mutlaka yorumlara yazın. Sevmiş olabilirsiniz, sevmemiş olabilirsiniz, hiç fark etmez. Düşüncelerinizi bekliyorum ve bu kitaplar hakkında sizinle konuşmak istiyorum. İlginizi çeken varsa aranızda bu videodan sonra okumayı planladığınız seri varsa lütfen onu da yazın. Hani sizi etkileyebildim mi? <laughs> Bu kitapları size satabildim mi falan. Tabii ki de amacım o değil yani, biliyorsunuz. Ben sadece hani sevdiğim kitapları sevdiğim insanlarla paylaşmayı seviyorum. Benim yaptığım şey bu yani ve bu kitapları çok seviyorum. Ve bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu kitaplar hakkında düşüncelerinizi mutlaka yoruma yazın. Hani yeni okumaya karar almış olabilirsiniz, sevmiş olabilirsiniz, sevmemiş olabilirsiniz. Yorumlarda sizinle konuşmayı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.